Öncelikle hoş geldiniz. Sizlere bugün Rabbimizin izniyle bilgilerimizi anlatacağız. Hakikatten bahsediyoruz. Hak'tan gelen hakikat. Rabbimizin izni ve Rabbimizin izni verdiği sürece anlatacağız. Sesimizi duyuracağız. Duymayan kimse kalmasın istiyoruz bu yolda. Öyle merhametli, öyle affedici Rabbiniz var. Rabbimizin oldur- olduramayacağı hiçbir şey yoktur. Yeter ki bulmak iste, yeter ki duymak iste. Dön bak kendine, kendin için bugün ne yaptın? Bugün kendin için Rabbinden yol istedin mi? Yolumu kaybettim ya Rabbim, yolumu göster dedin mi? Yoksa daldın dünyalığa, Rabbini mi unuttun? Ah insanoğlu, dünyalık işlerini bırakıp da dönsen özüne, bulsan ruhunu, Rabbinle konuşsan, o dünyalık işin daha iyi yoluna gitmez mi? Kolaylaşmaz mı sandın yolların? Rabbin yanında, seninle, korkma, korkularına yenilme, karanlıklardan, karanlıklarda kaybolma, karanlıklardan doğan güneş ol. Yeniden yaşart dünyanı, yeniden doğ küllerinden, anka kuşu misali, dön bak, dön bak kendini, unuttuklarını hatırla, sözlerini hatırla. Hatırladık, hatırladık, e, hatırladıkça bulacaksın kendini, buldukça göreceksin yolunu, buldukça bulacaksın özünü. Yeter ki iste bulmayı, yeter ki dön özüne. Sevgiyle kalın kadim dostlarınız.
Yüreğine sağlık Nilgün. Başka var mı?
Bir tane daha var abi.
Tamam, okuyorsun.
Başlıyorum okumaya. Öncelikle hoş geldiniz. Hakikat sofrasına buluşuyoruz. Birer birer bu yola tıpkı bir çiçeğin çoğalması, büyümesi, yeşillenmesi gibi. Çoğaldıkça, e, çoğaldıkça çoğalacağız bu yolda. Filizlendikçe fil, filizleneceğiz hakikat sofrasında. Yeşerteceğiz dünyamızı. Yeniden hak geldi, hakikat geldi diyeceğiz. Korkmadan yürüyeceğiz. Korkmadan anlatacağız Rabbimizi. Çünkü Rabbimizin olduramayacağı hiçbir şey yoktur. Rabbimin kitapları bitmez. Okudukça okuyacağız, yazdıkça yazacağız hakikati. Haksızlığa susmayacağız. Yapılan yanlışları kapatmayacağız. Gerçekler konuştukça konuşacak bu sofrada. Her gün yeniden anlatacağız, yeniden başlayacağız cümlelerimize. Bu yol taşlanacak, bu yolda zorlanacağız. Üzerimize geldikçe gelecekler, iftiralar, hükümler verilecek. Ama biz hep şunu diyeceğiz: Rabbimiz yanımızda, yoldaşlarımızla birlikte yürüdükçe yürüyeceğiz yolun sonuna kadar. Hepimiz bir bütünüz, daha da bütünleşeceğiz. Birlikte, korkmadan el ele vereceğiz, sırt sırta yaslanacağız. Kucak dolu sevgiyle paylaşacağız görevlerimizi. Unuttukça hatırlatacağız Rabbimizi. Bitmeyecek Rabbimizin rızkı. Çünkü veren Rabbimiz. İnandık bu yolda yürümeye. Teslimiyetimizi yaptık Rabbimize. Hak'tan geldi. Hakikat konuşacak soframızda. Sen sesimi duyan, duy bizi. Daha ne beklersin oturmak için? Neyi soy Neyi sorgularsın? Neyi arıyorsun bu yolda? Rabbin seninle, konuş Rabbinle, rızkını al bu sofrada. Dön Rabbine, sevgiyi, iyiliği anlatıyoruz. İnsanın fıtratını anlatıyoruz. Oluşumlar, kainat, gökyüzü. Anlattıkça açılıyor Rabbimizin güzellikleri. Duymaz mısın? Görmez misin Rabbimizin mucizesini? Şahit ol bu dediklerimize. Hakikat konuşacaktır Rabbimizin izniyle. Sevgiyle kalın. Kadim dostlarınız Berrak Ahiler dediler. Selam.